Merhaba sevgili Ekonomi Dünyası programı izleyenleri, programımıza kaldığımız yerden Kütahya'dan devam ediyoruz. Yanımızda Dolunay Gözleme Fast Food'un kurucusu Hanife Akbaş Hanım bulunuyor. Merhabalar Hanife Hanım.
Merhaba.
Öncelikle biraz sizleri tanıyabilir miyiz? Bildiğimiz kadarıyla sizin ailenizin hayali olan bir işletmedeyiz. Bir başarı hikayemiz varmış. Bu orayı açmak, böyle bir işletme açmak nereden aklınıza geldi Hanife Hanım?
Ee, bu gözleme dükkanımızın karşısında bir erkek öğrenci yurdumuz var. Eşim orada çalışıyor ayrıca.
Hı hı. Çok güzel.
Ee, orada öğrencilerimizi düşünerekten bir karar aldık eşimle birlikte. Bu gözleme dükkanına ve Kütahya'nın yöresel lezzetlerini öğrencilerimize tattırmak istedik.
Hı hı. Siz de bir anne baba olarak bunların ihtiyacı olduğunu düşünerek herhalde.
Evet, evet. Kızım da Konya'da okuduğu için bizi öğrencileri düşünerekten böyle bir lezzetlere anne eli değsin diyerekten bunu yapmaya karar verdik.
Hı hı. Çok da güzel yapmışsınız. Tabii ki sevgili izleyenler, burada öğrenci çocuklarımız var. Ee, anne baba olarak tabii onlar da ebeveyn olarak kendi çocukları üniversitede okuduğu için burada çocuklarımızın da böyle anne eli değmiş olan ürünleri tadına bakmalarını, onların da burada aç kalmamalarını düşünerekten böyle bir işletme açmışlar. Tabii birbirinden güzel lezzetler, sunumlar var ama bunlar sadece bir kısmı. Ekranları başında görmüş olduğunuz sadece bunlar bir kısmı. İsterseniz biraz çeşitlerimizden bahsedelim. Bahseder mi? Neler var menümüzde?
Tabii ki, tabii ki Gülay Hanım bahsedebilirim.
Hı hı.
Kıymalı gözlememiz, çikolatalı gözlememiz, ıspanaklı, kaşarlı, patatesli, peynirli. Kütahya'mızın meşhur yarenimiz var. Bu da yeni gözleme kumrumuz.
Hmm.
Lezzetlerini daha bunları çeşit çeşit, yani istedikleri malzemelerle karıştırarak da yapabiliyoruz.
Menümüzü renklendirebiliyoruz. Zaten daha ne olsun ki?
Evet, evet.
Yaren menünüz de size özel has bir menüymüş değil mi? Bunların haricinde tabii ki.
Evet, Kütahya'nın meşhur yarenimiz. <laughs> En çok.
Evet, tabii sizin bildiğimiz kadarıyla en güzel özelliklerinden biri de buradaki lezzetlerimizin çoğunda az bir şey haşhaş olması değil mi? Daha lezzetli mi yapıyor? Size özel bir şey herhalde bu.
Evet, tabii haşhaş daha böyle tel tel ve daha çıtır çıtır oluyor. O yüzden evet, daha güzel olduğu için hepsini haşhaşlı ve standart olarak tartarak kullanıyoruz hamurlarımızı.
Hı, saçın üzerinde bir de. Hı hı.
Hani kimsenin hakkı geçmesin.
Tabii eşiniz Erdal Bey'in çok büyük desteği var herhalde bu konuda.
Evet, evet, en çok destekçi eşim.
Değil mi? Ne kadar güzel. Ama bunu anlamanız için zaten burada olmanız gerekiyor. O çocuklar gece geç saatlere kadar sınavları çalışıyorlar, sabahlara kadar sınavları çalışıyorlar. Annelerinden babalarından uzaktalar, çok uzak yerlerden gelenler var. Hem yurt dışından gelenler var, Türkiye'nin her yerinden bir ucundan gelip burada okuyup aynı zamanda bu lezzetlerden mahrum kalanlar var. Tabii annelerin ellerinden bahsediyoruz. Ama artık dedik biz buna son verdik diyorsunuz. Bu güzel lezzetlerle çocuklarımızı doyuruyoruz değil mi?
Evet, gerçekten çocuklarımız da Allah razı olsun çok beğeniyorlar. Yani bizi bir e, satıcı olarak değil, bir aile olarak, bir abla olarak, evet evet, yani ben onları sevdim.
Hı hı. Evet, onu görebiliyoruz zaten.
<laughs> Yani bir aile olduk burada.
Ne güzel. Ona bir nevi, evet.
E, omlet ve menemen çeşitlerimiz de var. Menemenimizin sade menemen, kaşarlı menemen, sucuklu menemen, karışık menemen.
E, ayrıca omlet, yani kaşarlı omlet isteyenlerimiz oluyor. Onları da yapıyoruz.
Sucuklu oluyor.
Evet, nasıl isterlerse istediklerine göre yapıyoruz çocuklarımızın.
Nasıl istersin değil mi? Ve elinize emeğinize sağlık diyoruz. Bu güzel lezzetlerle çocuklarımızı doyurduğunuz için efendim. Evet sevgili izleyenler, şimdi yanımızda hem işletme müdürü hem de aynı zamanda Hanife Hanım kız kardeşi, ev ve en büyük yardımcısı olan Kadriye Yiğit Hanımefendi yanımızda bulunuyor. İsterseniz bu şirin işletmemiz hakkında da biraz bilgi verelim. Sizce kaliteli bir işletme nasıl olmalıdır?
Kaliteli iş- işletme temiz ve şeyli, hijyenik olması gerekir.
Evet.
Burada çocuklarımız uzakta oldukları için, annelerinden, ailelerinden uzak oldukları için bir aile ortamı, anne şefkati vermek için buralarda.
Değil mi? Da.
Her, evet, aynen öyle.
Ağırlıyorsunuz. Çalışma saatlerimiz nedir?
E, Sınav yoğunluğundan ötürü yani dolayı sabah on, sekiz buçuk, dokuz arası oluyor, açılıyor.
Hı hı. Açıyorsunuz.
Akşam üç falan.
Oo, gece.
Ya. En son bir buçukta alıyoruz siparişlerimizi.
Kıyamam.
Yapasıya yani bitesiye siparişlerimiz temizliğimizi yapıp gidesiye saat üç oluyor yani.
Ay canım benim.
Evet.
Gördünüz mü sevgili izleyenler, sadece bunları pişirmekle kalmıyorlar. Bir de geç saatlere kadar çocuklarımızı doyurmak için, yani o sınav sitesinde, o yoğunluğunda, o yorgunluğunda onlar aç kalmasın diye geç saatlere kadar anne şefkatiyle bu güzel lezzetleri hazırlıyorlar. Ve tabii ki biz dükkanımızı temizlemeden asla çıkmıyoruz. Çünkü ertesi gün yine aynı maraton, aynı coşku, aynı sevgiyle hazırlanan bütün bu güzel sunumlar var. O yüzden çocuklarımız için en güzel şekilde e, hazırlamak için burada, sadece çocuklarımız için değil tabii, buraya gelen her misafirimiz için ama öğrenci yurdun karşısı olduğu için genel çocuklar diyoruz.
Evet.
Ama tabii sadece çocuklarımız için geçerli değil. Burada ebeveynler de gelip yiyebiliyorlar, yetişkinler de yiyebiliyorlar. Bu lezzetleri yani görmüş olduğunuz ve görmediğiniz kameranın arkasındaki olan saydığımız bütün lezzetleri burada gelip yiyebiliyorsunuz. Hem de geç saatlere kadar. E, vermiş olduğunuz lezzetler ve hizmetlerle programımıza renk kattığınız için size ve Hanife'ye çok, Hanife Hanım'a çok teşekkür ediyoruz.